Ben e, sona kalmayı özellikle istedim. Bütün konuşmacı arkadaşların söylediklerinden e, de bir şeyler çıkartabilme adına. E, gerek Bochum'daki yapılacak toplantı, gerekse onun önü olarak şu günkü yaptığımız toplantının e, içeriğinde konuşmacı arkadaşlarımızın söylediklerinden şunları e, çıkartmaya çalıştım. E, Türkiye'deki mevcut iktidarın olmazsa olmazı alternatifi olabilmemiz için bu saatten, bu saniyeden, bu dakikadan itibaren çok profesyonel bir şekilde bir çalışma yapmak zorundayız. Ee, arkadaşlarımızın biraz önceki söylediklerinde bunlar vardı, tereddütlerinde bunlar vardı, kaygılarında bunlar vardı diye düşünüyorum. Rakip partilerin eğer biz üç bin beş yüz kişilik bir salonda yirmi bin kişi gelip de kapıda bekleyecekse, e, rakip partilere de e, bağışlayın ama bir avantaj sağlamış olacağız. Bu konunun üzerinde çok ciddi bir şekilde düşünülmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. İkincisi, e, bütün müteahhit kuruluşlar da dahil olmak üzere yasama, yürütme, e, hukuk neredeyse ordunun da yarısı abluka altına alınmış. E, Sayıştay, Danıştay kendi ellerine geçmiş. E, önümüzdeki günlerde eğer biz olmazsa olmazımızı yaratamazsak, önümüzdeki günlerde e, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemine geçecek. Öyle bir zor duruma giriyoruz ki e, bunu aşabilmemiz için çok titiz ama yirmi dört saatimizi bile düşünerek geçirmemiz lazım gerekebiliyor. Ee, konuşmaların hemen hepsi çok güzeldi. Saygıyla karşılıyorum. Ee, ama e, içeriğindeki titizliğini anlayamayacağımız şekilde üç bin beş yüz kişilik önümüzdeki günlerdeki yapılacak toplantının öncülüğünü tartışıyoruz. Biz Hollanda olarak e, yüz bin kişiyi son iki yaptığımız, üç yaptığımız toplantıda yüz bin kişilik ufacık bir yer orası. beş bin, beş yüz elli bin nüfuslu bir Türk topluluğu var ama yüz bine yakın bir insanın e, C H P Genel Merkezi'nden gelecek olan onların çalışmalarına da e, saygı duyuyoruz. Ama en azından Muharrem İnce'nin, misal olarak söylüyorum, Atilla Kart'ın, Süheyl Batum'un, yani bir iki kişinin e, bu toplantıdan sonra Avrupa'ya gelmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Lüksemburg olarak e, düşünüyoruz. Salonun küçüklüğünü sizden duyduğumuz için e, buraya hazırlıksız geldiğimizden ötürü şunu gündeme getiremedim, cesaret edemedik. Ama arkadaşlarımız da farklı yerlerde oturuyoruz. E, Maastricht'te Belçika'nın, Almanya'nın, Hollanda'nın birleşeceği yirmi bin kişilik bir salon var. Kapalı da bir salon. Onun ne durumda olduğunu da bilmiyoruz ama biz onu da araştırabiliriz. Ee, yalnız e, bütün buradaki çalışma grubu e, arkadaşlarımıza bu titizlikle, bu duyarlılıkla yola çıkmamızın gerekli olduğunu, A K P'nin bir sürü hileler yaparak, bir sürü hayrı şere getirerek e, bulunduğu yerden Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı e, Atlantik ötesinden icazet alacak duruma gelerek yeniden bir iktidar olma kaygılarını yaşadığı bir dönemde o kadar ciddi mucizeler yaratmamız lazım gerekebiliyor ki arkadaşlar. Onun için çok titiz olmamızın doğrularını e, zatenlerinize aktarmak istiyorum. Bir de e, şu ricada bulunmak istiyorum. Avrupa Koordinasyon Kurulu olarak şu andaki konuşmacı arkadaşlarımız böyle bir şey yaratırlarken biraz önceki verdiğimiz iletilerimizden yola çıkarak Avrupa'da bir koordinasyon kurulunun olmasının şu anda aramızda bulunmayıp da selamını getirdiğimiz Belçika'daki arkadaşlarımızın da, Hollanda'daki arkadaşlarımızın da, İsviçre'deki arkadaşlarımızın da buraya taşınmasında bu koordinasyon kurulunun çok ciddi bir şekilde çalışmalar yapmasını özellikle öneriyorum. Son olarak kaygılarımı tekrar dile getiriyorum. üç bin beş yüz kişilik bir salon şu andaki Avrupa'daki özlem ve hasret duyan insanlarımıza çok az geleceğini, partimize de bir fiyaskoyla sonuçlanmasına, e, sonuçlanmamasına azami e, gayret gösterilmesinin gerekli olduğunu zatenlerinize söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok teşekkür, sağ olun. Şimdi sözü tekrar Ali Bey'e vereceğim.
Kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Ee,
Çok kısa.
ya bilemiyorum ben Ali, Ali, Ali Bey verecekse söz hakkını Ali Bey verecekse ben, ben bir soru varsa tamam buyurun lütfen.
Söz aldım. Çok kısa söyleyeyim. Kısa bir söyleyeyim. Geç, geçsin sorun ne? Biz e, iki gündür e, gelmiş olan Bakan Yardımcısı Bülent Arınç'la beraber o toplantılara katıldığımızda seçimin internet üzeri olacağını takdim ettiler. Yani öyle bir olay olabilir, internet üzeri bir e, mail yoluyla.
Yok daha ne?
Onu onu tavsiye edildi. Olabilir, gerçekten olabilir.
Ha, tamam.
Ona hazırlıklı olalım. O da bir e, fiyaskoya yol açabilir. Onu iyi düşünmek lazım.
Türkiye'nin teknik bugün olmalı.
Yani
Olur da bugün olmalı. Teknik donanım yetmez.
neyse o konuda çok
Hayır, o, o söylenildi yani. Onu onu dikkate almamız gerekiyor.
neyse o konuda biri e, listeyi yazarken e, elektronik mühendisi olarak bir, bir arkadaş yazmıştı. Kimdi?
Ben kendim.
Ha kendi mi? Mümkünse bilemiyorum. Artık onu siz takdir edin. Teşekkür ediyorum. Ben e, şey yapayım. Şimdi biz Ali Bey'le ilgili burada e, şey tanıtma yaparken herhalde bir önceki parti meclisi üyesi.
Daha sonra Genel Başkan Yardımcısıydı. E, Merkez Yönetim Kurulu üyesiydi. E, sanıyorum Genel Başkanlık Kurultayı şey değişiminden sonra Genel Başkan Yardımcısı olacaktı. Fakat ondan sonra tabii e, Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkan olunca danışmanlık görevinde bulunmakta. Kısa bir bilgi olsun diye tekrar bilmeyenlere söyledim ki herkes biliyor, ona rağmen söyleyeyim. Şimdi tekrardan sözü Ali Bey'e veriyorum bu sorularınızı cevaplandırması için. Ee, ve ondan sonra da sanıyorum şeye geçeceğiz. Onu da Ali Bey'in kendisi belirtecek. Hazırlık komitesine.
Şimdi arkadaşlar, birinci sorum şu. Bu gece yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Yapılmalı.
Bunda bir tereddüt yok değil mi? İki, Avrupa'da yapılacağına göre merkezi N R W'de, yani bu eyalette yapılması konusunda hemfikir miyiz?
Fikiriz.
Genelde hemfikiriz.
Evet.
Bir şeyde değil, üç bin, beş bin kişiyle değil.
Neyse, şimdi oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Şimdi bu eyalet, yani mekan belli olduğuna göre, en azından sınırları belli olduğuna göre, e, bu salonda bulunan birçok arkadaşımız da bu eyalette yaşadığına göre, tekrar söylüyorum.
Evet, tamam.
Ben arkadaşımız elini kaldırdı, Filiz Hanım dedi ki ben yarın bakacağım dedi. Ben yarın buradayım zaten. Yeri bulması halinde gidip bakacağız. Uygun bir yerse sözleşmemizi yapar geçer gideriz. O nedenle oraya takılmanıza gerek yok. Ancak bulunmaması halinde, olur ya, bu arada bize de verilmiş olabilir. Şimdi varsayımdan yola çıkıyorum. Zaten orası da gidip bakacağız. Bulunmaması halinde e, Sayın Aydın'ın belirttiği gibi ya on binleri toplamak, biz Türkiye'de yüz binleri de topladık. Cumhuriyet mitinglerinde yüz binler toplandı. Sorun insan toplamak değil aslında. Sorun bu düşünceyi mümkün olabildiğince yaygınlaştırmaktan kaynaklı. yüz bin kişiyi toplarsınız, ertesi gün dağılırsınız, yine ortada bir şey yok. Şimdi ben bu enerjinizi, bu motivasyonu eğer biz Avrupa'dan Türkiye'deki seçimle ilgili harekete geçirebilirsek, gece yapılmasa da bu yapılabilir. Gece belki bir tetikleme anlamında olayı, bakın işte Avrupa'daki Türkler ya da Türkiye'liler adını nasıl koyacaksam C H P dostları, C H P gönüllüleri ya da yoldaşları bakın düğmeye bastılar, ayağa kalktılar. Biz niye Türkiye'de oturuyoruz ya da sandığa gitmiyoruz, sandıklara sahip çıkmıyoruz eleştirisine bir yanıt olacaktır aslında. Yoksa tabii ki yani ertelersin, Mayıs'ın ilk haftasında toplarsın elli bin kişilik bir stadyumda havanın güzel olduğu bir gün. Bir hava, açık hava şenliği yaparsın geçer gider. Ama bizim hedefimiz o değil ki. Biz mümkün olabildiğince katılımcı, mümkün olabildiğince kaliteli, profesyonel ve orada bütün Avrupa'ya mesaj vermek istiyoruz. Şimdi o salona on bin kişi geldi. Tutacağız. Ya Avrupa'da iki nokta yedi milyon seçmenden bahsediliyor. Onları oraya sığdırma şansınız yok zaten. O halde ne yapmak gerekiyor? Başka formüller bulmak gerekiyor. Siz yüz kişilik bir toplantı yaparsınız. dört tane televizyon kanalından canlı yayında verirsiniz. yüz binlere ulaşırsınız. Yani bir yere takılıp kalmayalım arkadaşlar. Biz klasik dernek anlayışıyla bakıyoruz. Daha ne kadar çok büyük olursa öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın Uluslararası Güvenlik Konferansı'ndan geliyorum. üç yüz elli kişi var salonda. Bütün dünya oraya konuşuyor şu an.
Önemli olan yaptığınız işin kalitesi. Birkaç arkadaş önemli, özenle vurguladı. Bir de Sayın Genel Başkan'ın, D İ S K Genel Başkanı'nın, bizim Genel Başkan, S P D Genel Başkanı'nın, Yeşiller Partisi Başkanı'nın ya da D G B Başkanı'nın gelip orada ırkçılığa karşı verecekleri mesajlar, toplumsal dayanışma ile ilgili verecekleri mesajlar, eğitimle ilgili, dille ilgili, ana dille ilgili verecekleri mesajlara da biraz bakmak gerekiyor. Bizim amacımız gelip burada bir C H P etkinliği yapıp işte, e, Türkiye'deki seçmenlerle ilgili alkış aldık gittik falan değil. Öyle bir yarışa girmek istemiyoruz. Burada o salonu dolduracakların yüzde yetmişinin, seksenin muhtemeldir ki Alman vatandaşı olabileceklerini de düşünüyoruz. Muhtemeldir. Biz birçok salonda bunları yapıyorduk eski yönetici. Toplantıya gidiyorduk işte kaç kişi e, Alman vatandaşı dediğimizde salonun yarısı el kaldırıyordu. Şimdi o da ayrı bir tartışma ama burada her Alman vatandaşı da olsa Türkiye kökenli her arkadaşımızın Türkiye'de en az on, on beş, yirmi kişiye ulaşabileceğini, onları etkileyebileceğini, onları motive edebileceğini düşünerek böyle bir etkinliği burada yapıyoruz.
Evet işte bu. Sorun sorun bu. Sorun burada yani.
Uçak doldurup yani paralı dedi arkadaşlar. Yani ben ücretli olmasına karşıyım. Her şeyden önce adı emek şenliği. Bir, burada bir konuşabiliriz üzerine. Buradan elde edecek beş liradan yani beş bin kişiden o parayı alsan hangi uçağa kaldıracaksınız arkadaşlar? Masraflarını çıkardıktan sonra. Siz paralı yaptığınız zaman sanatçılara da para vereceksiniz. Konaklamalara da para vereceksiniz. Yani bunun hesabını kitabını farklı yapmak gerekiyor. Eğer bir şenlik yapılıyorsa, emek şenliği yapılıyorsa etrafımızdaki arkadaşlarımızı, dostlarımızı biz de kaynaklarımızı sunarak bu şenliği mümkün olabiliyorsa adını ne koyacağız hep beraber koyacağız. Öyle belirlenmiş bir isim yok yani. Bu, e, emek e, göçün ellinci yılı olduğu için böyle bir isim üzerinde bu tabaka sağlandı ama karar alınmış değil. Burada karar vereceğiz. Burada yapılacak olan bu çalışmanın herkese ulaşabilmesi için, para pul konusunun geçmemesi için, böyle bir tartışmaya girilmemesi için bana göre ücretsiz olmasına fayda var. Çünkü biz Türkiye'de sanatçı arkadaşlarla görüştüğümüzde dedik ki ücretsiz, giriş ücretsiz, siz de ücret almadan geleceksiniz. Hay hay dediler, geliriz. Şimdi bu bir netleştirelim. Bir salon kiramız var, bir de geliş gidiş uçak biletleri falan gibi. Onlar da bir şekilde gene kendi aramızda konuşarak çözebiliriz diye düşünüyorum. O anlamda eğer bakın Filiz Hanım yarın bu salonla ilgili bir gelişme sağlayamazsa biz Bochum'daki salonda geceyi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biz on bin, yirmi bin, otuz bin kişiye harcayacağımız enerji, otobüsler tutup insanları oradan buraya taşıyacağımıza anlaşırız üç dört tane televizyon kanalıyla. Oraya harcadığımız paranın yüzde onuyla, yüzde yirmisiyle biz üç dört kanalda bunu canlı yayında verdiğimiz zaman inanın ki çok daha fazla kitleye ulaşmış olacağız. Ha ama o salon öyle profesyonel olmalı ki, öyle kaliteli olmalı ki herkes gördüğünde helal olsun. Bakın işte C H P Avrupa'da Avrupalı dostlarıyla, kardeş partilerle, kardeş sendikalarla kaliteli bir etkinlik yaptı. Bunlardan bir şey oluyor dedirtmek. Yoksa gelmiş insan kalabalığı, biz stadyumları doldurduk altmış yetmiş bin kişi arkadaşlar. Yapmadığımız bir şey değil. Arkadaşlarımız çoğu burada tecrübesi var. Bir gün Ignaz Bubis bir şey söylemişti. Belki Kazım Bey hatırlar.
Davetiye götürüyor arkadaşlarımız. Diyorlar ki Sayın bu eski Yahudi Konseyi Başkanıydı, Almanya'da vefat etti. Diyorlar ki arkadaş, yani biz falanca gün falanca yerde Köln Müngersdorfer Stadyumunda bir etkinlik yapıyoruz. Seni de konuşmacı olarak aramızda görmek istiyoruz. E kaç bin kişi, kaç kişi geliyor diyor. İşte bizimkiler diyor ki altmış yetmiş bin kişi geliyor falan. Peki diyor bunu ilk defa mı yapıyoruz? Yok diyorlar işte ikinci, üçüncü defa yapıyoruz. Allah Allah diyor. Ya ben Almanya'da yaşamıyorum ya da siz yaşamıyorsunuz. Yani altmış yetmiş bin kişi bir stadyumu dolduracak. Ben siyasetle ilgili bir insan olarak bunu duymamış olacağım. İki, bırakın onu, ben üç bin kişiyi Köln Özgürlük Meydanı, şey, Frankfurt Özgürlük Meydanı'na topladığımda Almanya hükümetini sallarım diyor. Siz nasıl yetmiş bin kişiyle sesinizi bana duyuramıyorsunuz? Önemli olan çok kalabalık değil arkadaşlar. Önemli olan verdiğinizin mesajı, ya verdiğiniz mesaj, vermek istediğiniz mesajın yerine ve adrese ulaşmasını sağlamak. Aslında burada yoğunlaşmak lazım diye düşünüyorum. Tabii ki gönül arzu eder biraz daha kalabalık olsun. Yani
Abi özür dilerim, on bin yapabiliriz yani ayakta.
tabii yani dedik zaten. Yani sorun o değil.
Ama oturmasını öyle.
Peki sorun olur mu o yani o ayakta filan bir
Şimdi ayakta olmaz arkadaşlar.
Sorun olur yani.
Bakın ayakta olmaz. Olmamalı bana göre.
Güvenlik yok. Olmaz.
Bakın ayakta olmaz.
Saatlerce ayakta olmaz.
Yani bir pop konseri falan yapmıyoruz. Ondan sonra millet halay çekmeye başlayacak falan. Bu tür şeylere biz bir siyasi parti olarak geliyoruz. Muhtemeldir ki sendikalar da bu konuda duyarlı olacaktır. Öyle bir yanlışa girmeyelim. Yani bizim hedefimiz çok büyük kalabalık getirip para kazanmak falan değil yani. Biz konser yapmıyoruz ki arkadaşlar. Biz burada bir siyasi mesaj vermek istiyoruz. Bir dayanışma ruhunu güçlendirmek istiyoruz. Bütün mesajımız bu. Bunu beş yüz kişiye de veririz. beş bin kişiye de veririz. Yani bunu bir net olarak koymak gerekiyor. Tekrar söylüyorum ve kapatıyorum. Filiz Hanım yarın buldu. Onun üzerinde yoğunlaşabiliriz. Bulmaması halinde arkadaşlar bu bir ilk adımdır. Dilerim ondan sonra bir motivasyon daha sağlarız. Daha güzel etkinlik olur.
Önemli olan önemli olan ateşlemek, fitillemek.
Evet.
Yani orada sorun orada tabii orada.
Bence bu, bu yani Kılıçdaroğlu C H P'nin başına geldi diye bir şey değişmedi arkadaşlar. Bakın şu program elimde. Daha önceki dönemde yazılan program. Arkadaşlarımızın bütün eleştirileri, yanıtlar burada var. Bunu okumak istemiyorum. Gerekirse biraz sonra küçük gruplar halinde konuşabiliriz. Üslup değişti. Çehre değişti. Yüz değişti. Samimiyet değişti. Sevgi değişti. Ve C H P yeniden hepimizin ilgi odağı oldu. Şu masanın etrafında oturanların büyük bir kısmı bundan bir yıl önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarına karşıydı, eleştiriyorduk. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Samimi olalım. Peki ne değişti? Program mı? Aynı program duruyor. Tüzük mü? O da duruyor. Ha, bunu anlatan dil değişti. Bunu anlatan yürek değişti. O halde buna sarılmak için bugün burada. Öyle değil mi arkadaşlar? Yoksa C H P bir parti program kurup da yapıp farklı bir yüzle gelmedi. Şimdi bunu anlatmak şunu söylüyorum. Biz Sayın Genel Başkanımızın çizdiği bu yolda sizlerin de enerjisini alarak, sizlerin de gücünü katarak yol almak istiyoruz. Demin arkadaşımızın birisi bir şey söyledi. Ben de öyle algılamadım. Sadece dikkat etmek gerekiyor şeklinde ben algıladım. Zaten o hassasiyeti biz de gösteriyoruz. Bu parti tabanının, parti seçmeninin kimlerden olursun bu masanın etrafındaki herkes çok iyi biliyor. Çünkü rakamlar var ortada. Bir realite var. Arkadaşlarım e, yani geçmişte böyle bir sıkıntı çıkıyor çünkü son dönemlerde tartışma birisi bizi bilinçli bir şekilde o köşeye çekti. Arkadaşlar Türkiye'de onlarca yüzlerce siyasi parti kurulmuştur.
İki kişi tartışılmıştır. Bir, Barış Partisi'nin Genel Başkanı Ali Haydar Veziroğlu'nun inanç kimliği ön plana çıkarılmıştır. Bir de Sayın Kılıçdaroğlu'nun, yani C H P'nin başına geldikten sonra o çıkarılmaya çalışılıyor şu anda.
Evet tamam.
Çık-, çıkarılmaya çalışıyor. Biz bu tezgaha gelmeyeceğiz. Yani Türkiye'de onlarca siyasi partinin genel başkanının inancı, etnik kimliği, mezhebi, kökeni sorgulanmıyorsa biz de partimizin genel başkanına, Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda oturan bir genel başkanımızın inanç kimliğini hiçbir zaman tartıştırmayız. O arzu ederse kendi inancıyla ilgili bir şey söyler, arzu etmiyorsa da kimsenin haddine değil diyoruz. Bunu çok net bir şekilde koyuyorum.
Tabii doğru.
O kişinin kendisiyle ilgili bir şey. Benimle Allah arama, Allah da aramdaki yola kimse girmemeli. Biz öyle bakıyoruz olaya. Sayın Genel Başkan bu konuda çok hassas. Onun kimliğini herkes biliyor. İnkarcılık yok. Birileri böyle de algılıyor. Yok böyle. Ama biz son dönemlerde özellikle Güneydoğu'yla ilgili bir şey seslendirmek. Ne diyoruz? Yani ne etnik kimlikte bir siyaset, ne de inanç kimliği dayalı bir siyaset. Bir üçüncü yol üzerinde çalışıyoruz. Bu üçüncü yolun sonu da hepimizin bildiği gibi sol olacak arkadaşlar. Biz bunu zorlayacağız. Ama adım adım. Çünkü C H P uzun süre bu eylemlerden, bu söylemlerden uzaklaşmıştır. Kurultayda olan arkadaşlarımız bile, Veli Bey vardı yanımızda, birkaç arkadaş daha vardı. İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayında devrimci ifadesi kullanıldı. Bu bizi mutlu etti. Yıllar sonra kullanıldı. Yani bu C H P'nin kadroları çok bedel ödemiştir arkadaşlar. Biz bunların üzerinde ilk defa yıllar sonra, daha eskiden işte İstanbul İl Başkanı şöyledir dendi, böyledir dendi. İlk defa Ankara İl Başkanımızı atadığımızda ne inanç kimliği sorgulandı, ne etnik kimliği sorgulandı. Dediler ki Marksist bir il başkanı dediler. Bu çok önemli. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Yani bu konuda hem Sayın Genel Başkanım hem yeni kadrolar çok hassas. Dikkat ederseniz Ankara İl Başkanı'yla ilgili böyle yorumlar yapılmaya başladı. Yani bu nedenle sizlerden de ricam, özellikle Avrupa'da, yani Avrupa Sosyal Demokrat Partilerle, sendikalarla iç içe yaşayan arkadaşlar var. Sizin bu tartışmanın içerisinde çok fazla girmemeniz ki zaten girmiyorsunuz, onu gördüm. O anlamda böyle bir tartışmayı burada başlatmak bana göre hiç e, yeri değil, gerek yok. Bir başka konu arkadaşlar işte şey dediler, yani bizim e, buradaki er-, örgütlerin hani katılması bu komiteyle ilgili. Değerli arkadaşlar, benim önerim şu olacak. Somuta gelelim. Bir, burada H D F temsilcileri var. Burada sendikaların temsilcileri var. Burada Bundes'in temsilcileri var. Burada bazı Alevi örgütlerimizin temsilcileri var. Kanaatime göre bu kuruluşlardan birer arkadaş alarak bir çalışma komitesi hemen oluşturalım. Diğer arkadaşlar da, burada ismi olan arkadaşlarımıza da her hafta bilgilendirerek onların da kendi bölgesinde temsilci olarak çalışmalarına katkı sunmak lazım. Yani hızlanması anlamında. Bu eyalette olduğu için bu bölgede olmasına fayda var diye düşünüyorum. Kişisel kanaatimi söylüyorum. Şimdi Hollanda'dan dostlar var. Onları orada e, şey yaparak, bilgilendirerek oradaki çalışmayı hızlandırmak lazım. E, İsviçre'den arkadaşlar katılacak da katılamıyorlar rahatsız nedeniyle. Onları bilgilendireceğiz. Yani Fransa'dan arkadaşlar geldi.